Evet abiler. Karidesi devam ettiğim istikamete atıyorum. Atamadım. Bir daha deniyorum hemen. Atıyorum ve ben ufak ufak pedal çekmeye devam ediyorum. Nasıl aksiyon verdim? Onu size söylemek için. Balığımız burada. Ön tarafında benimle beraber geliyor. Babuş. Ona bir tane ahşaptan şey yaptım. Solungacından. Aynı zamanda da yaşıyor. Şu an karideste arama açıyorum pedal çekerek. Çünkü bir gram, bir buçuk gramlık bir jiket vardı üzerinde. Karides de zaten beş santimlik minicik bir şey. Dibe inmesini bekliyorum. Şu an ortalama on beş on sekiz metrelerde falanım diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda ip veriyorum. Hem karidesle arama açıyorum, hem de dibe inmesini sağlayacağım. Sonrasında balığı nasıl aldım? Ufak ufak pedal çekmeye bu şekilde devam ediyorum. Arada bir, hatta inmiştir dibe. Çok hafif pedal çekiyorum. Tek vuruş yapıyorum. Hareket halinde olduğum için o ufaktan seyirecek. Vurduğum anda sorti yapacak, geri inecek. İnşallah canlı canlı da bir vuruş alırsak videoyu biraz daha renklendirmiş oluruz.
Hadi bakalım devam edelim. Rast gelsin. Evet arkadaşlar. <clears throat> Belly botun ilk avını gerçekleştiriyorum. Güzel bir hayvan vurdu. Oo, çok güzel. Çok güzel bir hayvan. Çok güzel bir hayvan. Kepçe nerede? Ananı avradını. Açıl lan. Oo, dibe yattı. Güzel bir hayvan. Karidese vurdu. Gel oğlum. Gel güzelim. Gel. Oo, etrafımda dönüyor. Gel. Gel güzelim. Gel. Gel. Sakın, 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 sakın. Hiç acele etmeyeceğim çünkü sabah sinep açtırdım. Ne alakaysa sinep açtırdım ya. Su üstü kıyıdan cam sahte atıyordu. Çok güzel bir su üstüne vurdu. Akya. Sinep açtı ya. O kadar güzel emek emek takım hazırlıyorum. Arkadaş sinepin gazabına uğruyorum ya. Evet, yansımaya başladı. Oo, peşimde de bir şeyler var. Akya mı acaba? Akya mı acaba? Gel güzelim, Akya. Gel götünü yediğim gel. Gel canını yediğim gel. Neredesin lan sen? Oo yok, trava da benziyor.
Gel. Gel güzelim. Kamera kayıtta mı bilmiyorum ama. Gel, gel güzelim. Yok, tral herhalde bu. Gel, lütfen gel hadi. Gel. Gel güzelim. Gel. İri, kilonun üstünde bir hayvan. Kilonun üstünde bir hayvan. Yapma, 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 gel. Gel. Lütfen gel hadi. Çok ince bir takım. sıfır altı ipim var. yirmi dörtlük liderim var. O yüzden çok zorlamıyorum. Gel. Yutmuş ol da başka bir şey istemiyorum. Zamanımız var. Gördüğünüz gibi beni çeviriyor. <laughs> Lan biraz yorul hadi. Ne biçim çeviriyor beni. Tral bu ya. Bu akya olsa yorulurdu. Bu iri bir tral arkadaşlar. Bu iri bir tral. Evet. Gel. Hayır, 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 hayır. Yapma, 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 yapma. Yapma. Çok az kaldı. Biraz daha acele etmeyeceğim arkadaşlar. Biraz çok tatlı, çok güzel bir hayvan. Gel. Gel güzelim, gel. Lütfen gel. Çok güzel. Harika bir şey. Çok büyük arkadaşlar. Çok büyük bir tral. Biliyorum çünkü akya olsa yorulurdu şimdiye.
Bu hayvanların azmine hayranım zaten. Gel. Gel güzelim. Gel. Lütfen gel hadi. Hadi gel. Yeter yoruldum gel. Yeter, yeter, yeter gel. Gel. Hop. Arkadaşlar, trala bakar mısınız? Akya olmuş akya. Dur, dur güzelim, dur, dur götünü yerim senin. Arkadaşlar, bunun gibi bir tane daha tutmuştum. Oo, yine de sağlam girmiş bereket. Uf, dur. Yine çok güzel girmiş. Biraz boşa endişelenmişim açıkçası. Şeyden kurtarabilsem kepçeden. Yusuf Başkan'ın kepçesi de işe yaradı. Evet. Abilerim. Görünüyor mu? Şöyle göstereyim. Çok muntazam bir şey ya. Çok muntazam bir şey. Görüyor musunuz? Harikasın be. Yemin ederim harikasın be. Oy. Dur. Dur, dur güzelim dur. Artık dişlenmiş adam. Birçok şey denedim. Küçücük bakar mısınız? beş santimlik AliExpress karidesi. Fiyatı da ne kadar biliyor musunuz? otuz lira. otuz lira abiler. Balığı tekrardan göstereyim. Ortalama bakarsanız. Abi gerçekten çok muazzam. O tuttuğum kara trala yakın. Gerçekten muazzam. Bir. Hemen hemen kırk beş arkadaşlar elli santimlik bir hayvan. Hemen hemen. elli santimlik güzel bir hayvan. Oh, şükürler olsun. Harika. Haydi bakalım devam edelim. Rast gelsin.